Brezilya'nın ünlü futbolcusu Neymar, Santos ile olan sözleşmesini uzattı. Fabrizio Romano'nun verdiği bilgilere göre, otuz üç yaşındaki kanat oyuncusu, Santos'ta en az Aralık iki bin yirmi altıya kadar forma giyecek. Sözleşmesi sona ermişti. Neymar'ın mevcut sözleşmesi, otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerliydi. Ancak yıldız futbolcu, Santos kulübüyle geleceğini güvence altına almak için anlaşma sağladı ve Brezilya'da futbol kariyerini birkaç yıl daha sürdürecek. sekiz gol, iki asist, bu sezon, Santos formasıyla Brezilya Ligi için yirmi maçta sahaya çıkan Neymar, sekiz gol atıp iki asist yaparak takımına önemli katkılar sağladı. Yıldız futbolcunun, Santos'ta geçirdiği süre zarfında, Brezilya futbolunun en önemli isimlerinden biri haline geldiği ve kulübün tarihinde önemli bir yere sahip olduğu biliniyor. Neymar'ın, Brezilya Ligi için gösterdiği performans, genç oyunculara da ilham kaynağı oluyor. Piyasa değeri on milyon euro, Transfermarkt verilerine göre, Neymar'ın şu anki transfer değeri on milyon euro olarak belirleniyor. Ancak Santos'taki rolü ve Brezilya futbolundaki etkisi göz önüne alındığında, Neymar'ın değerinin yalnızca sahadaki performansıyla sınırlı olmadığı açıkça görülüyor. Brezilya'nın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Santos, Neymar'ın sözleşme yenilemesiyle büyük bir moral bulmuş oldu. Santos taraftarı karardan memnun, Santos taraftarları, Neymar'ın kulübe olan bağlılığını görmekten memnun. Bu sözleşme, kulübün geleceği ve yeni başarılara ulaşma yolundaki motivasyonunu artırmış durumda. Neymar'ın, Aralık iki bin yirmi altıya kadar Santos'ta kalacak olması, kulübün hedeflerine ulaşmasında önemli bir kilometre taşı olabilir. Yeniden D O yumuşak G A B I L I R mi, Neymar'ın Brezilya futboluna olan katkıları, hem yerel hem de uluslararası düzeyde büyük bir etki yaratmaya devam ediyor. Bu yeni sözleşme, futbolseverler için heyecan verici bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Santos ve Neymar, önümüzdeki yıllarda birlikte daha fazla başarıya imza atmak için çalışacak.